Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biz Amasya'dayız. Amasya merkeze geldik. Bugün Amasya'yı gezelim istedik, hafta sonumuz. Şöyle güzel bir köprü varmış, oraya geldik.
Bir de şöyle çeksene beni.
Şöyle güzel bir mekan. Gelin damat falan da geliyor. Burada güzel bir manzara var galiba. Herkes buraya gelmiş. Kalabalık bayağı bir. Şu kalelere falan da çıkılıyormuş galiba. İnsanlar çıkıyor. Orada müze falan varmış. Oraya biz çıkamayız da. Ben çıkamam. Biz şöyle ayaküstü yerleri gezelim. Şuraları gezelim. Güzel yerler buldukça size de paylaşırım. Sizin
Wow.
Arkadaşlar Amasya yolunuz düşerse beklerim. Çok güzel bir mekan. Gelin, gezin, görün. Zeynep bak bunlar değişik taşlarmış.
Hoş geldiniz.
Doğal taş diyor.
Doğal taş, evet.
Evet.
Ne işe yarıyor?
Radyasyonu ve negatif enerji engelliyor.
Elma şekli. Ne kadar onun?
Yok.
Ne kadar bunlar?
125 TL.
125 TL.
125. Şurada küçük poşetlerimizi koyuyorum. Dur dur.
Bir tane alsak mı? Enerjimizi alır. <laughs> O ne? Kahve fincanı.
Fincan. Bunlar el yapımı bence.
Değil mi? El yapımı. Evet. Çömlekten. Çömlekten yapmışlar. Fincan takımlarınız ne kadar?
Hangileri? 350 abla.
350. Geçerken alalım birer tane.
Evet, bir bakalım, bir gezelim de.
Figuline'ın markasıdır.
Ne markası?
Figuline.
Buyurun, hoş geldiniz.
Cezvesi de varmış.
Evet, bak şunu.
Emojili onlar da.
Böyle bir şey de alabiliriz aslında, iki tane sadece. Tanesi ne kadar bunların?
Tabağıyla beraber 100 TL.
Ha, bir tanesi 100 lira. Öyle bir daha mantıklıymış.
Cezvem de 150. İsterseniz cezveyle beraber böyle şey yapabilirsiniz. Kırmızıya kırmızı cezveyle.
Tamam. Burada böyle hediyelik eşyalar falan satıyorlar. Bayağı turistler geliyor. Şehzadeler Müzesi varmış burada. Gelin damat geziyor. Küçük böyle oteller falan da var.
Gaza geldi. Gaza geldi, gaza. Gaza geldi, gaza geldi.
Çok güzellermiş. Zeynep alalım mı?
Birer tane diyorum başımıza bağlatsak şöyle.
He.
Ben siyah alayım.
Ha, şu Sinem'in bağladıkları da güzel aslında.
Ama şurada da var normalinde.
Zeynep şunu bir denesene, hangisi daha güzel duruyor bağlamaya. Sinem sen bağla bakayım.
Nasıl bağlayacağız bana?
Bir bağla, hangisi başında güzel duruyor.
İkisinden de bir alabilir miyim şöyle?
Bir deneyelim, hangisi güzel duruyorsa ondan alalım.
Ben siyah tutarım ya.
Ver. Alayım ben. Zeynep al. Bir dene.
Aa, kim aldı, amca mı aldı?
Böyle.
Güzel oldu. Bu da güzel oldu alnındaki. Bir de şunu bağla bakalım.
Bunlar şey mi? Gram mı?
He, gram.
Aynen.
<laughs> O güzel oldu alnında.
Tut bakayım.
Sinem bak bana. Arkadaşlar böyle süsleri aldık.
Hadi gel yürüyelim gel.
Şunlardan aldık.
O zaman yürü. Ama bu kısa. Yok bunlar değil. Yok bunlar değil benim dediklerim. Anladın mı demek istediğimi? Yok dizer olmasa da olur canım. Şunlar güzelmiş ya. Şunu doldur. Şişe. Bandana. Değil mi? Kırmızı.
Ne yapıyorsun canım?
Hediyeliklere bakıyoruz. Bak şurada da değişik bardaklar var Zeynep.
Tamam canım. Sen sakin ol.
Daha güzel şeyler varmış burada sanki.
Aynen bir yere takılmış kalmışız.
Ahşap hediyelikler çok yapmışlar.
Mermiler seksin bu alemde teksin.
Fatih Güllü'ye de şöyle bir tane tac alalım ya. Bu tac ne kadar? Tamam. Şu Güllü'ye şu tacdan alalım Güllü'ye de. 55 liraymış. Şunu da Güllü'ye alalım. Ha? Bunu Güllü bunu takar evde. Güllü tak bunu kafana.
Neydi?
Açma açma kafanı böyle yap.
Onu daha okula git de öyle alalım.
Hı. Arkadaşlar evimiz böyle. Güzel şeyler taktık. Bunu ters taktım herhalde.
Bunu verdim parasını. Annem de anne.
Kız bırak ya.
Karım da karım yok. Koca koca kalmış. Ama bunda var.
Şunlar da varmış bak.
Ama farklı.
Burada da var. Aa ne var bak burada.
Şunun karısı yok, şunun da kocası yok.
Onun karısı yok, onun da kocası yok diyor.
Rahmetli yaşardı.
Ha, küçük develer yapmışlar.
Evet, şunlar 85.
Neyse geçerken bir dönelim olmazsa bardaklara.
Evet.
Aklımda kaldı.
Bu gelinler de burada rezil oldu.
Yok gelin çok var kızım. Her yerde gelin var. Her yer çekim yapmışlar gelini. Kupalar burada da varmış Zeynep.
Ben bunu alalım.
Daha mı güzel verdi ne?
Hira gel pis var bak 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 kedi var burada gel. Gel bak gel.
Neredeyiz?
Vallahi ben anlamadım. Her şey istiyorum. Nasıl yapacağım ya? Annem burada annem. Annem
Ay. Gel. Düşme yavaş.
Fotoğraf çekmek bari.
Biz niye buralarda resim çekinmiyoruz?
Evet çekinelim, biz de onu söyledik. Hadi gel bakalım. Kapat artık.
190 abi. Daha bir şey yapalım. Abi şöyle 250'ye geliyor.
Ha.
Zeynep şu develer çok güzelmiş.
Ay evet.
Ya bunların sana neyse.
Abi var yani ben de çalışan usta ama bu fiyat neyse onu söylüyorum söylüyor.
Oğlum. Vallahi zengin anlayacağım da. Gel oğlum gel.
Herkeste bile var yani.
Benim evde 3 tane davul var.
Biz bile hocam bu yaşa geldik. Ama dışarı çıkmak o daha rengi var. Farklı rengini görünce dayanamıyor. Çocuğa artık hak veriyorum yani.
Gel oğlum. Gel buraya gel. Gel. Tamam lan verdim ben paranı koy yerine.
Tamam hocam.
Eyvallah.
Kesin olarak. Bugün harçlık bitti. Tamam mı? Daha almak yok. Çabuk çabuk.
Hadi gel buradan fotoğraf çekelim.
Çalıyor ya o.
Diyor bunu. Evde varsa
Onun kendi davulu var. Düğünleri.
Davulcuyu görüyor musun? Parayı da ağzına aldı.
Ben bunu
Davulcular ağzına alıyor ya. O da öyle
düğünler için aldım da.
Fıs fıs gelmiyor musun? Oradan çekil o zaman. Buraya gel.
Oo, paran çokmuş.
Gel oğlum bak. Yürü lan. Vallahi Mira senin şu davulundan kurtuldum daha başka bir şey istemiyorum.
Sinem kolyeler yapmışlar buraya, çok güzelmiş.
Evet.
Hadi.
Değişik değişik.
El emeği göz nuru. Gel oğlum elimi tut.
Aynen el emeği göz nuru kolyeler.
Baksana fincanları falan da var.
Onlar da el emeği
He? Aa, açılmıyor herhalde.
hediyelik.
Şöyle.
Çok güzelmiş.
Değil mi? Yani hediyelik güzel. Şunu da eskiden çok oynarlarmış Meral.
Hı.
Ben hiç bilmiyorum da. Bunlar da 70 liraymış. Gel kızım. Hadi bırak onları, gel gidiyoruz.
Burada nostalji galiba burada.
Hira gel. Baban gidiyor. Senin anahtarın orada. Gel. Sen orada kal. Hadi gel. Bak şimdi.
Boş yapma Sinem.
Bak.
Kuşları gerçek gibi yapmışlar duvara.
Hayır, şuraya girelim. Burada en varsa neyim var içeride?
Çok çok güzel süslemişler. Girelim. Neyi? Çini Otölyesi. Çini Baba Bahçesi.
Şuraya girelim.
Zeynep buraya girelim.
Bak anne o bardaktan varmış burada. İstiyorsan.
Her yer hediyelik eşya. Her yer.
Bak çocuğu indireyim indireyim deme bak.
Yürü oğlum.
Kimse bana 500 kabul etmiyor. Parası öderiz.
Bak bak bardaklar varmış.
<laughs>
Kocam da kocam.
Annem de annem de varmış.
Oğlum da oğlum.
Kızım da kızım. Komşum da komşum.
Hira sakın bir yere dokunma.
Onu Yine babana ceza keseriz bak uyanma.
Vallahi gezdiremiyorum ya. Ne istiyor?
Gel. Da gidelim gel.
Şunu Dile'ye alacağım.
Ne bu kızım?
Sen git kocanı alma, komşuna mı al?
Baba. Baba.
Slime.
Oo, burada da 90 Çok ayıp anne.
Her kitabında 80. Kartal'ında 90.
Tamam geldik anneciğim geldik. Oturacağım ben sana şimdi gel.
Yoruldun mu diyor.
Yoruldu. Kalk o zaman soğuk yere oturalım yürü. Babanın yanına.
Suyu da pismiş.
Senin bu çantayla işin var mı ya?
Gel benim ıslak mendili.
Tekne turu yapıyorlarmış arkadaşlar. Bakalım fiyatlar çok pahalı değilse binebiliriz biz de. Bir bakalım.
Islak mendil de orada vardı. Koy oradan.
Bunun içini gezdiriyorlarmış galiba. Şu buradan burası böyle boydan gezilecek yerler. Bayağı da yeri var.
Yemin ederim atacaksın yıllarca senin şeyin var.
Yakın çevreler tavsiye ederim, gelin.
Ya niye indirmiyor?
Nereye gidiyor?
Yardım indireyim ben şeyi.
Biz şimdi şu bölgeyi gezdik arkadaşlar. Bayağı bir uzak. Daha da zaten yoruldum, gidemedik. Bayağı bir gezilecek yer var şu bölgede. Şöyle. Şimdi biz bu tarafı gezeceğiz. Bakın böyle tekneye binmişler, gezdiriyorlar böyle. Bakalım fiyatlar uygun olursa biz de bineriz.
Bir öğrenelim mi oranın fiyatını? Bir öğrenelim geminin fiyatını. Şu bizim aradığımız ileride. Sinem şu ileride baktığımız. Değil mi? Buralara aslında sandalyeler falan koyabilirlermiş.
Demin kadına söyledim bak.
Arkadaşlar şöyle dilek ağacı yapmışlar.
Dilek ağacı mıymış bu?
Evet, dilek ağacıymış.
Ne?
Böyle kurdale falan bağlıyorlarmış.
PTT bağlama şirketi kurbanlığı hizmetini hediyedir. Hadi biz de dilek dileyelim ya. Zengin olmak için.
Dilek dileyin hadi buna. Sinem dilek dile, kalbinde gönlünde ne varsa onu versin.
Hediyelikler yazıyor. Oradan satacak. Donanım bulacak.
Evet.
Ne kadar ki?
Sen tut dileğini tut Sinem. Bir tanesini tut gönlünden geçir.
Aa, öyle yapmam ben. Baba bana git de şuradan ip al da gel.
Arkadaşlar burası da Ferhat ile Şirin'in olduğu bölge. Ferhat ile Şirin dağıymış. Böyle tepeye yapmışlar. Bunun yanına da çıkılıyormuş ama ben çıkmayacağım. Biz şöyle alt bölgelerini gezeceğiz. Böyle tırmana tırmana çıkıyor musun? Yolu yapmışlar merdivenleriyle de. Biz şuraları gezelim sizinle. Ne varmış orada? Burada müze varmış arkadaşlar. Ferhat ile Şirin Aşıklar Müzesi.
Fıs fıs. Neydi? Ümit neydi?
Sen de çık bana bak, tamam mı? Çık oraya.
Ümit neydi?
Sinem.
Ya gördün ya Hani sen fotoğraf alıyor musun?
Hira Çınar.
Sinem baban sen çıkmasını istiyor.